Elif Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli alan burası ve çok da güzel kıyafetlerin de olduğu bir yer. Ama öncelikle ben buranın tercih edilme sebeplerinden, faaliyetlerinizden önce izleyicilerime sizi tanıtmak istiyorum. Hikayenizi merak ediyoruz. Buyurun.
Ee, doksan iki yılında İstanbul'da doğdum. iki bin on dört yılında Ankara'ya geldim. Ankara'da şu an yaşamaya devam ediyorum. Başkent Üniversitesi Sağlık Kurumları Yöneticiliğinden mezun oldum. Okuldan sonra burada kalmayı tercih ettim.
Evet.
Şimdi burada kendi işimi kurdum.
Harikasınız. Mutlu olduğunuz alan aslında burası.
Evet, evet,
Farklı okul okuyup ama mutlu olduğunuz alan olduğuna karar verdiniz kendi alanınızda çalışırken.
evet,
Eşinizle beraber yaptığınızı biliyoruz.
evet.
Peki buranın birazcık hizmetlerini açalım. Neler var hizmetlerimizde?
Neler var? Ee, ben şu an e, kıyafet satıyorum sadece. Daha sonraki süreçlerde aksesuarlar, ayakkabılar vesaire diğer üstüne ürün ekleyerek devam etmeyi düşünüyorum. Şu an yalnızca e, kendi beğendiğim, gidip seçtiğim kıyafetleri burada e, sergiliyorum. Aynı zamanda Instagram üzerinden satış yapıyoruz. Ee, onun dışında daha sonrasında İstanbul ve Ankara'da iki tane mağaza açmayı düşünüyorum. Hedefim o. Stoklu çalışmıyorum. Genellikle ürünleri güncel tutmaya çalışıyorum. Ee, çünkü moda bildiğiniz gibi bir günde bile değişebiliyor. O yüzden gidip kendim seçip sık sık e, ürünleri yenilemeyi tercih ediyorum stoklamaktansa.
Tercih edin. Evet.
E, bu şekilde genellikle e, genç kesime hitap edecek e, ürünler sunuyorum.
Peki neye dikkat ediyorsunuz alırken, ürünleri kombine ederken?
E, neye dikkat ediyorum? Öncelikle çok görülmemiş parçalar olması gerekiyor benim için. Bakıldığında ne kadar güzel, hani nereden alınmıştır ya da işte bunu e, nereden bulabilirim? İnsanların baktığında bunları düşünebileceği şeyler seçmeye çalışıyorum. Öncelikle kendim beğeniyorsam, evet ben giydiğimde oluyor diyor, diyebiliyorsam e, bunu başkalarına da sunmaktan mutluluk duyuyorum.
Siz zaten daha önce kendiniz hobi olarak yapıyordunuz. Biraz da bundan.
Evet, daha öncesinde farklı platformlarda hobi olarak satış yapıyordum. Sonrasında dedim ki neden olmasın, eşimin de desteğiyle, daha önce kendisi de butik işiyle uğraştığı için eşimin de desteğiyle bu yola çıktım. Kendi beğendiğim ürünleri müşterilere sunmaktan zevk alıyorum.
Peki sizi ben ilk açtığınız zamana geri götürmek istiyorum. Hayal ve hedefle kurmuşsunuzdur. Eşinizle eminiz ve gözlerinizden çok belli zaten.
Evet,
İşinizi çok severek yapıyorsunuz. Çok da büyük bir hazdır. Ee, sizin kendi beğendiklerinizi farklılıklarda yaratarak başkalarının beğenmesi.
kesinlikle.
Bu anlamda şu ana kadar hedeflediğiniz yere ulaşabildiniz mi açtıktan sonra da?
Ee, hala hedeflediğim yere ulaşamadım çünkü benim çok daha büyük hedeflerim var.
Bitmez hedef hayali zaten.
Ve hedefler aynen öyle bitmez. Onlar sizi ayakta tutar, onlar sizi canlı tutar. O yüzden e, Ulaşsam da yine bir sonraki hedefe ulaşmak için çok çalışmamız gerekiyor.
Siz sürekli yeniliklere imza atan biri olmak istiyorsunuz.
Evet, evet.
Her tüm Türkiye'de Elif Hanım'ı tanıtmak istiyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, peki. Var mı farklılıklar, hedefler iki bin on dokuzda yeni projeler?
Ee, iki bin on dokuzda söylediğim gibi ben öncelikle Ankara'da bir mağaza açmak istiyorum. Sonrasında İstanbul'da e, bilinir bir yerlerde mağaza açmak istiyorum ki bu tanınırlık açısından da oldukça önemli. E, onun dışında yine dediğim gibi önemli olan tanınırlık.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum kaliteli hizmet anlayışınıza, güzel yaratıcılığınıza, Türkiye'ye kazandırmış olduğunuz bu güzel hizmet anlayışına da.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak da sizi destekleyen müşterilerinize, izleyicilerimize ve eşinize neler söylemek istersiniz?
Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. E, beğendiğim şeyler sadece ben e, beğendim ama bu beni sadece beğendiğim için tatmin etmeyecekti. İnsanların bana geri dönüşleri çok güzel olduğu için ben bu işten tatmin oldum. Umarım hep böyle devam eder. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet, sizi tercih etmeye devam etsinler. Instagram'da güvenle, güzel, hiçbir yerde bulamayacakları ürünler istiyorlarsa size başvurmalarını biz de buradan diliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Farklı projelerinizde, yeniliklerinizde görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın Elif Hanım.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.